Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Saat on altı elli birde Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, e, saat e, on yedi on itibariyle Borsa İstanbul şu anda bir nokta on puan yukarıda. Tekrar on bin barajı geçildi. Bunu belirtip haberimize geçelim. Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi sermaye artırma işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. yüzde iki yüz oranındaki sermaye arttırımı için arkadaşlar şirket Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuş. Evet, yüzde iki yüz oranındaki sermaye arttırımı için S P K'ya şirket Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı başvuruda bulunmuş. sekiz yüz beş milyon mevcut sermaye ve bunu iki milyar dört yüz on beş milyona, yani bir milyar altı yüz on milyon bedelsiz hisse vererek iki milyar dört yüz on beş milyona çıkaracak şirket. yüzde iki yüzlük için S P K'ya başvuru yapılmış. Artık bir adım daha atılmış oluyor. Bundan sonra S P K'nın vereceği karar beklenecek. Evet arkadaşlar, lütfen e, geleceğiniz olan yatırımlara karar verirken siz de şirketlerin bilançolarını iyi inceleyerek karar veriniz. E, yani her bedelsiz biliyorsunuz mantıklı ya da mantıksız, bunu bir tartmanız gerekiyor. Bu mantıklı mantıksız mı, doğru karar mı diye. Çünkü her bedelsiz size kazandıracak değildir. Bütün bedelsizleri iyi incelemeniz gerekiyor. Sağlıkla ve mutlulukla bütün hayatınızı geçirmenizi dilerim. Ve kanalımıza abone olup bildirim zili açmayı unutmayınız. Buradaki hiçbir bildiri, haber, yatırım tavsiyesi taşımaz. Selamlar, saygılar.